Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babam karakterimi yapıyor. Al.
Merhaba arkadaşlar, ben Ela'nın babası.
Ya baba sesini düzelt ya.
Sesim gayet düzgün. Evet. Şimdi seçiyoruz. Gözümüzü mü seçeceğiz buradan?
100.
Evet, bu güzelmiş. Minnoş minnoş bakıyor. Evet. Şimdilik yürüyüşümüz. Biraz hareketli bir şey olabilir. Hangisini seçsek? Bu güzel. Evet, oynaya oynaya gidelim.
Bug oldu. Neyse ama herhalde düzelir.
Saçlar, evet bu güzel toplu saç. Renkli bir kıyafet istiyorum.
Seç renkli.
Hangisini alsak?
Sen bilirsin baba, ben karışmıyorum.
Bak bu güzelmiş. Evet, bunun bir de pantolonu yok mu var?
Var.
Hadi alalım. Evet, güzel. Şimdilik şapkası.
Şapka.
Şapka istemiyorum ya. Saçımız kapatmasın. Evet, böyle güzel. Kulaklığa da gerek yok. Eldiven var mı uygun eldiven?
Bunun eldiveni var mı bilmiyorum. Unuttum çünkü bayağı var.
Gerek yok o zaman eldiven giymeye. Giymeyelim. Evet.
Ayakkabı.
Ayakkabımız da kıyafetimize uygun bir ayakkabı olsun. Bak şuradaki güzelmiş.
Nerede ki?
Şu, evet. Şimdi gözlük takalım.
Bunun ayakkabısı morluydu.
Havalı olalım. Havalı, havalı.
<laughs>
Kanatlarımız da olsun. Rengarenk, evet. Kelebek olduk.
Çantalı, kenekli, kanatlı şey.
Evet.
Çok güzel oldu bence.
Çok güzel oldu.
Renkli oldu.
<laughs>
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.